Selamünaleyküm.
Senin selamını alanın da sülalesini, soyunu, sopunu.
Ha anladık. Devamını getirmene gerek yok.
Ne istiyorsun?
Hiç. Evde misafirlerim var da. Mümkünse bir fincan 13-14 anahtarı isteyecektim.
Siktirtme anahtarını Vartolu. Ne istiyorsun?
Bir şey istediğim yok. Mahalleyi turluyordum. Öyle bir uğrayayım dedim. İşler nasıl?
İyi çok şükür. Götün biri adamlarını gönderdi ama ağzının payını verdik.
Tatbikattır o. Savaş olsa duramazsın.
He, öyledir canım tabii, öyledir.
Ya bu gençlere ne yapıyorsun burada ya?
Sana ne lan? Sana ne? Uza hadi. Sen mahalleyi geçsene biraz hadi.
İyi uğrarım ben yine.
Uğrama.
Uğrarım.
Uğrama.
Uğrarım diyorum. Allah diyor uğrarım.
O kadar korktum ki yukarıdayken.
Ailelerimizi mutlu görmek ne güzel, ne hoş.
Ne işin var lan senin burada?
Hiç. Baktık Luna Park'a çıktı. Benim çocuklar tutturdu. İlle de balerine bineceğiz. Yenge hanım, kusura bakmayın. Size de başınız sağ olsun diyemedik. Haklısın bacım. Adamın biri benim kocamı öldürse aynısını yapardım.
Hala konuşuyor musun sen? Sen hala konuşuyor musun? Allah belanı versin. Senin öldüğün günü de göreceğim ben. Allah belanı versin.
Tamam, sakin ne olur.
Bu geceki saldırı üzerimdeki baskıyı biraz olsun aldı. Yamaç artık bana inanıyor. Şimdi iş olayın perçinlenmesinde. Emmi ya da paşa. İkisinden birini içeri almamız lazım. Git konuş. Ne olduğunun, ne konuştuğunun hiçbir önemi yok. Sadece birileri seni görsün. Anladın mı? Emmi ne sever, paşa neden korkar hepsini anlatacağım sana. Yavaş yavaş nüfuz et ve bir tanesini yanımıza çek. Tamam? O kendini sana ortak sansın. Sonra bırak beklesin. Yamaca söylediklerimizin doğru çıkması lazım. Eğer oltanın ucunda yem olmazsa yutturamayız. Yutturamazsak benim peşime düşer. Bana ulaşmaması lazım. Anladın mı Vartolu?
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ağam, hoş geldin. Buyur.
Ya bütün gün evdeydik. Şu dışarıya iki tane masa atar mısın bize?
Tabii hemen hemen bir baş sandalye oradan. Hadi. Çabuk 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 ağam gelmiş. Hemen.
Biz size ne dedik? Koçovalılar halledemezse biz hallederiz dedik. Abi. Medet. Abi. Medet. Medet.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Kafasını kırdılar herifin.
Eğer seninki hayatsa, inan bizimki ölüm değil.
Bu mahalleden ne zaman pis bir koku gelse ardından sen çıkacaksın.
Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil.
Emin ol.
Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil.
Ama sen de emin ol Vartolu.
Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil.
Ensendeyim.
Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin,
Aliço nerede Meke?
Halı sahada abi, bekle demiştim, ölünceye kadar bekler o.
rüzgar döndü yine bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim.
Tamam, Metin'i ara, plakayı sorduğumu söyle.
Kimseyi satmam zehirlerim kendime.
Beni hastaneye bırak.
Mahalle bizim kesin.
Aliço da gelsin hastaneye.
Çukura düştü diye sevinmeyin.
Tamam abi.
Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandı, katlandı. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Hayır, nereden biliyor ha? Nereden biliyor bizim ne yapacağımızı bu herif nereden biliyor? Bana bak Medet. Yoksa bizden buna haber uçuran mı var ha? Selimlik yapan mı var Medet?
Bilmiyorum abi. Bir bulsam dilini keseceğim de pezevengin.
Bu lojistikçi Yamaç benim sabrımın sınırını zorluyor. Bak ben normalde sabırlı adamımdır ama bu benim sabrımı zorluyor.
Haklısın abi, ne diyeyim.
Diğer mekanda hazırlıklar tamam mı?
Tamam abi. Bir aksilik çıkmaz Allah'ın izniyle.
Çıkmasın Medet, çıkmasın. Aksilik falan çıkmasın. Yoksa ben birinin canını çıkaracağım.
Olmaz millet. Ben nasıl her şeyi düşünerek hareket ediyorum, sen de düşüneceksin.
Abi, içeride misafir var.
Ha. Ev ev değil, yol geçen oraya amına koyayım. Merhabalar saygıdeğer hanımefendi. Size de merhabalar saygıdeğer hanımefendi.
Senin ne işin var burada Vartolu?
Hiç. Düğün sahibi sayılırız. Sevabına çocukları sünnet ettirdim de tutturdular. İlle de sen de gel, ille de sen de gel diye.
Hoş geldiniz beyimiz. Şeref verdiniz.
Eyvallah.
Yıldız, hadi biz çocuklara altın takalım.
Ya bu ne kadar güzel bir manzara ya. Garson, bana limonata getir ama boş olmasın, he mi canım? Evet. Söyle bakalım Yamaç Bey. Geldiğinden beri kaç kişiye hayır işinde bulundun? Kaç kişinin karnını doyurdun?
Sen kaç mazlumun ahını aldın? Kaç kişinin canına kıydın? Vartolu.
Ne demiş Michael Jackson abimiz? Amaca giden her yol mübahtır. Evet. Bizim işte gerekirse cana kıyacaksın. Ardından eve gidip kafanı yastığa koyup horul horul uyuyacaksın. Racon bu.
Hadi. Hodri meydan. Sen de kıy. Kıyamazsın. Kıyamazsın çünkü sen öyle kendi halinde gariban bir şarkıcısın. Yamaç Efendi, öyle partilerde, diskolarda rock and roll söylemekle olmuyor bu işler. O yüzden iyisi mi bırak da çukuru çukurun adamı yönetsin. Gerçi bırakmasan da olur. Dalga dalga geliyorum ben mahalleye. Dalga dalga geliyorum.
Abi, bir isteğin var mı? Ben Koçovalıların bir silah deposunu soydum. Sonra da yakalandım. Bunun en hafif cezası nedir biliyor musun? Bir elini keserler. En ağır cezası da ölümdür. Ama gördüğün gibi buradayım. Karşındayım. Yamaç Bey'imiz kıyamadı.
Suç işleyene hak ettiği cezayı vermeyen de ağayım diye dolaşmasın. Eğer izin verirsen senin adamın olmaya geldim abi. Geçmişte bir husumetimiz oldu. Ama ben yanlış adama sıkmaya kalkmışım. Büyüklük edip affedersen ne âlâ. Yoksa abi oyunun buradadır. İlla biri vuracaksa hak eden biri vursun.
Başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Ya ne gerek vardı ya? Sena.
Şöyle vereyim. Tekrar hayırlı olsun.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çaktı sillesini felek misali. Sil yazımızı, kurtar bizi.
Hayırdır?
Alo? Alo.
Alo, kız Sadiş, Sadiş.
Salih?
Sadiş, unutmamışsın.
Sen nereden? Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen Çukur'a mı geldin?
Evet. Günübirlik. Normalde Tokat'tayım. Erbaa'da. Türkçe öğretmenliği yapıyorum.
Öğretmen mi oldun sen? Ne güzelmiş.
Öyle bir günlüğüne geldim iş görüşmesine. Bakalım. Ecuk vaktim vardı. Mahalleye de uğrayayım dedim.
Salih, duvarı sen mi temizledin?
Aa, gördün mü?
Görmem mi? Ben de dedim kim yaptı acaba?
Ben yaptım. Anılar, hatıralar. Öyle kolay kolay unutulmuyor.
Öyle.
Sen Çukur'dasın o zaman hala.
Çukurdayım.
Yani seni de sorduracaktım ama vazgeçtim. Dedim belki evlenmiştir.
Ha yok, ben hiç evlenmedim. Sen?
Yok. Ben de evlenmedim.
Kısmet değilmiş demek ki.
Kısmet, kısmet. İyi o zaman ben <clears throat> belki yine geleceğim İstanbul'a. Kesin değil ama. O zaman uğrarım yanına.
Burada tabii hem şey yaparız. Eski günleri yad ederiz.
Tamam o zaman. Peki o zamana kadar böyle arada sırada arasam seni sorun olur mu?
Yok olmaz tabii. Ara sen yani.
Tamam. İyi bak kendine.
Sen de.
Görüşürüz, bay bay.
Ah Sadiş ya. Sen nereden çıktın şimdi karşıma?